Bugün KASKİ Yatırım İnşaat Dairesi Başkanlığı bünyesinde yapımına devam ettiğimiz Bünyan İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisindeyiz. Yapımına 2019 yılında başlanan Bünyan ilçemizin gelecek 30 yılı düşünülerek hazırlanan 3500 metreküp kapasiteli 13 milyon 238 bin 407 TL ihale bedelli bu projemizde tesisimizin yapımında sona yaklaşılmış olup tesisimizin 2020 yılı Eylül ayı içinde işletmeye alınması planlanmaktadır. Tesisimizde son teknolojiye sahip ekipmanlar kullanılarak minimum enerji ile atık su verimi maksimum seviyeye çıkarılacaktır. Bünyan İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi işletmeye alındığında günlük ortalama 3500 metreküp atık suyu arıtarak çevre ve doğal yaşamı atık suların olumsuz etkilerinden koruyacak ve Kızılırmak Havzası'nda oluşacak kirliliği önleyecektir.